Yine bir Güney Kore korku filmiyle karşınızdayım. 2021 yapımı, İngilizce adıyla daha rahat bulabileceğinizi düşündüğüm için İngilizce adını sizlerle paylaşacağım. Ghost Mansion. Uzak Doğu sineması orijinal konularıyla her zaman ilgi çekmeyi başarmıştır ama bu film benim pek ilgimi çekemedi. Her zaman ilgimi çeken Uzak Doğu korku sinemasından biraz daha fazlasını beklemişimdir. Konu olarak sıradan ve bazı sahnelerin ise sakız gibi uzatılması pek hoşuma gitmedi. Pratik bir zeka ürünü gibi duran senaryoda birçok hikayeyi öyle bir şekilde bir araya getirelim ki finalde hepsini bir araya getirip bir bağlama çektik mi olay tamamdır hissi verdi bana. Çünkü film başından beri farklı mini hikayelerden oluşan bir dizi gibiydi adeta. Karakterler arasında ise bağlantılar görmek mümkün. Korku sahneleri tam anlamıyla tatmin edici değildi ve beni korkutmayı başaramadı. Her korkutma sahnesinde tam korkutacakmış da yarıda kesiliyormuş gibi bir his verdi nedense bana. Şimdi bu filmin konusundan biraz bahsedeceğim. İşinin ustası bir korku yazarı bir sonraki romanına ilham kaynağı olması için gizemli bir köşke ziyarette bulunur. Köşkün tuhaf bekçisi ile daha önce yaşanan olayları konuştukça yazarın köşke olan ilgisi katlanarak artmaya başlar. Korku ve gerilim filmlerini seviyorsan doğru adrestesin. Beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda buluşalım.
이거 말고도 들려줄 얘기는 많으니까.